Merhaba değerli sayfa projeleri. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki yerlerimizi kopyalıyoruz. Kopyaladım. Buraya geldim ve yapıştırdım. Tabii ki yapıyorum. Değerde dönmesi için Mozilla'da bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir hatamız var. Onu çözmeye çalışıyorum. Buraya tıkladığımız zaman buradaki arka plan gözükmüyor. Hemen çözelim hatamızı. Şuraya bakalım. Class resim çerçeve olacak. Doğru aslında. Google Chrome'umda bir sorun var. Hata veriyor sürekli. Resim çerçeveyi görmüyor arkadaşlar nedense. Class resim çerçeve. U L'ye de bir I D versek. Neyse, U L'ye vermeyelim. Komple bir silelim.
Kopyalayalım. Yapıştıralım. Tab iki, tab iki diyelim. Mozilla'da açalım. Mantığını anladınız zaten arkadaşlar. Ben de çözemedim nerede hata olduğunu. Herhalde arkadaşlar class'lar çakışma yaşadı. Resim çerçeve bir arka plan atıyorum. Şöyle mavi bir renk. Mozilla'da ön izleme yapıyorum. Evet. Resim çerçeveye renk vermediğimizden oldu arkadaşlar. Doğru doğru. <coughs> Üst katmanda kaldığı için bir arka katmanı kapatmış oldu. Tekrardan ne yapıyoruz? Kopyalama yapıştırma işlemlerini yapıyoruz. Tab üç diyorum. Ön izleme yapıyorum. Hover'ın background'unu kırmızı yapıyorum daha net olması için. A hover'a bir renk veriyorum. Şöyle bir yeşil yapıyorum. Kopyalıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Tab dört, tab dört, pardon dört.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hoş bir şekilde aynı zamanda tab menu ve aynı zamanda manşet olarak yapmış bulunmaktayız projemizi. Bunu sisteminize entegre etmek size kalmış arkadaşlar. P H P'de while döngüsüne sokarak veya nokta net'te repeater'a sokarak bu işlemleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.